Bodrum'da 12-14 Eylül tarihlerinde 19. Geleneksel Bodrum Açık Tavla Şampiyonası düzenlenecek. Dünya tavla sistematiğine dayalı olarak 3 gün boyunca Delfi Otel'de 10 farklı kategoride düzenlenecek şampiyonada toplam 235 bin liraya aşkın değerde ödül verilecek. Turnuvayı düzenleyen Mehmet Dağoğlu yaptığı açıklamada şunları dile getirdi.
Bodrum Açık Tavla Şampiyonası Cuma günü start alacak. Yaklaşık 19 yıldır Bodrum'da tavlaya ev sahipliği yapıyoruz. Bu yılda İstanbul'dan, Ankara'dan ve değişik illerden, yurt dışından gelecek katılımcılarla beraber yaklaşık 3 gün tavla oynayacağız. Bu turnuvanın en önemli özelliği insanlar Bodrum turnuvasını sabırsızlıkla bekliyor ve Bodrum'da hem tatil yapma imkanı bu güzel yaz günlerinde hem de tavla oynayarak o heyecanı yaşama imkanı buluyor. Biz de Delfi Otel olarak buna ev sahipliği yapmaktan mutluluk duyuyoruz. İnşallah bu yıl 19. yaptıktan sonra seneye 20. yılı kutlayacağız. Bu konuda tüm gelecek olan oyuncularımıza bol şans dilerken Bodrum'da yaşayan dostlarımıza, tavla severleri bu turnuvaya gerek izlemek için gerekse eğer katılımları mümkünse katılarak bu heyecanı yaşamalarını tavsiye ediyoruz. Bizler 3 gün boyunca Cuma, Cumartesi, Pazar günün saat 11'inden başlayıp gece 2'lere kadar, 3'lere kadar tavla turnuvalarının ev sahipliği yaparak buraya gelen konuklarımıza keyifli anlar yaşatacağız. Herkesi bekliyoruz.